Bu milletin neler yapacağını göreceksiniz.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne kadar kaldı? Tam 2 gün.
Türkiye.
1881, born Mustafa in the Ottoman port city of Salonika. 1893, enters the Ottoman Military Secondary School, where he's given the name Kemal. 1905, graduates from the Staff College, commissioned as captain in the Ottoman Army. 1914, the Ottoman Empire sides with the Central Powers. World War I begins. 1915, Mustafa Kemal successfully leads the defense of Gallipoli. He is hailed as a hero. 19
Geldikleri gibi giderler.
ends in defeat for the Ottoman Empire.
Bu milletin neler yapacağını göreceksiniz.
Mustafa Kemal is assigned to Samsun, where resistance to the occupation of Turkey begins. September 9th, 1922, Kemal's army drives occupying forces from the Turkish heartland.
İlkel davamızı başarmak yolundaki çalışmalara katılmak üzere gönderdiler. Kavgayı kabul edemeyiz. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunları şiddetle kırar, vatanımız barışı olarak değil, batırıcı olarak adlandırırız.
1923, the Ottoman Empire is dissolved and Mustafa Kemal is elected President of the Turkish Republic. During that decade, he initiates sweeping reform, transforming Turkey into a modern secular republic. 1934, Mustafa Kemal assumes the name Ataturk, father of the Turks. November 10th, 1938, after a lengthy illness, Ataturk dies.
Zaferi elde etmiştir.
Paşam, temsilcisi bulunduğum tıbbiyeliler beni buraya istiklal davamızı başarmak yolundaki çalışmalara katılmak üzere gönderdiler. Mandayı kabul edemeyiz. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunları şiddetle kınar, vatanı kurtarıcı olarak değil, batırıcı olarak adlandırırız.
Arkadaşlar, gençliğe bakın. Türk milli bünyesindeki o asil kanın ifadesine dikkatinizi çekerim. Gençlikle iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum. Müsterih ol evlat. Göreceksin, manda kabul edilmeyecektir.
Başka türlü olamaz. Başka türlü olamaz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Aklımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz.
Fidan bizimle büyür, çiçek bizimle açar, bizimle sürer hayat, ulus bizimle yaşar. Fidan bizimle büyür, çiçek bizimle açar, bizimle sürer hayat, ulus bizimle yaşar. Biz Atatürk gençleriyiz. Sesimiz onun sesi. Bizimle yükselecek Atatürk Türkiye'si. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz.